Yaşamınızın canlı, enerjik olmasını ister misiniz? Hayatının her, her aşamasında. Hatta ve hatta problem dediğimiz, sıkıntı dediğimiz olaya karşılaştığınızda bile hiçbir enerji kaybetmeden yaşamak ister misiniz? Evet, bu mümkün. O yüzden canlı yaşa çalışmaları yapıyoruz arkadaşlar. Canlı yaşanın da asli temel, ana temeli bu esasında. Sıkıntı nerede? Yanlış bir bilgiye sahibiz, yanlış bir anlama sahibiz. Ne demek esasında o? Dışarının bizi canlandırdığını, neşelendirdiğini, keyiflendirdiğini veyahut da dışarının, yaşamımızın, dışarıdaki insanların bizi tamamıyla yıktığını, cansız, neşesiz, enerjisiz yaptığını zannediyoruz. Tabii ki etkileri var ama yüzde yüz değil. Kritik önemli nokta, canlı yaşa eğitimlerimde, kitabımda anlatmış olduğum gibi. Acaba dış dünyanın bizi böyle yaptığını değil de bizim esasında dışarıyı değiştirebilecek gücümüzün olduğunu farkında mıyız? Her zaman her konuda her şeyde değiştirebilirsiniz. Tabii ki çok doğru. Ama en azından o acıyı yaşamadan durabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yaşamınız nasıl canlanacak? Yaşamınızın canlanabilmesi için öncelikle dış dünyayla özdeşleşmemeyi anlamamız lazım. Dış dünyayla ne kadar özdeşleşirseniz, ne kadar kendinizi oraya kaptırırsanız o zaman siz yok olursunuz. Enerjiniz yok olur. Dışarı size hiçbir şey veremez. Hele ki göklerden, oradan, buradan, yerden çekim gücü gönderdim, alacağım, gelecek bana. Sakın arkadaşlar, bunlar tamamı, tamamı sizin yok oluşunuz, enerjinizin yok oluşu ve acının doğduğu yerlerdir. Lütfen hadi şimdi bir uyanalım şöyle bir wake up yapalım kendimizi, bir canlandıralım dediğimiz zaman esasında kendi enerjinizi, kendi zihninizi, kendi bedeninizi yaşama akıtmanızla olur. Şimdi bakın kendinize. Enerjiniz olmayabilir. Niye yok biliyor musunuz? Çünkü devamlı düşünüyorsunuz. Devamlı düşüncelerinizle özdeşleşiyorsunuz. Devamlı dış dünyayla özdeşleşiyorsunuz. Ve orası sizi emip gidiyor. Sonra bir bakıyorsunuz hiç enerjiniz kalmamış. Neden? Artık tamamıyla akıtmışsınız. Ve enerjinin de dışarıdan geldiğini düşündüğünüz için ne oluyor bu sefer? İnsanlar size bir şey veremezler ki. Onların hepsi birer yansıma. Yaşamın tamamı birer yansıma. Siz ancak yaşamı canlandırabilirsiniz. Nasıl? Kendi enerjinizle. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Farkında olarak. Ciddi anlamda farkında olarak. Şimdi şu anda enerjinizi fark edin. Az ya da çok olduğu önemli değil. Enerjinizi gereksiz yerlere harcamayın. Gereksiz düşüncelerle özdeşleşmeyin. Kendinizi kaybetmeyin. Bazen düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu insana benim enerjimi çekiyor. Fark etti mi bunu? Durdur kardeşim. Özdeşleşme. Konuşmayı bırak. Bazı insanlar diyor ki, aa hocam işlerim kötü gitti, moralim çok bozuldu. Niçin kardeşim? Enerjin nasıl, nereye verdiğini farkında olsan işlerin de değişir. İş yerinizi canlandırmanız, kendinizi canlandırmanızla ilgili bir şeydir. Sen canlanınca işler canlanır. İşler nasıl canlansın başka türlü? Canlanmayan bir yerde para olur mu? Canlanmayan bir yerde keyif, eğlence olur mu? Tek kritik nokta. Kendinizde bunu yapabilmeniz gerekir. Bakın burası çok önemli. Bir, baktın ki iyi bir enerjiye sahip değilsin şu anda. Kendini iyi hissetmiyorsun. Düşük vaziyettesin.
Biraz dur. Biraz nefes al ver. Biraz düşüncelerinden sıyrıl. Biraz gözlemlemeyi arttır. Bak göreceksin ki enerjin birkaç dakika içerisinde yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Çok önemli bir şey bu. Çünkü bu ancak yapabilir. Yediğin yemekler biyolojik bedenin için çok kısıtlı bir enerji verir. Ama emin ol ki yemek yemek <laughs> eğer insanları çok güzel bir enerji veriyor olsaydı insanlar çok yemek yiyerek çok daha uzun yaşayabilirlerdi. Ama tam tersi oluyor. Çok yemek yerseniz ömrünüz kısalıyor, değil mi? Demek ki bir şeyi fark edin ki enerji size ait olan bir şey, en değerli hazineniz. Ve bu enerjiniz bedeninizi, zihninizi ve yaşamınızı var edecek. Şimdi bu hazinenizi farkına varın. Ve bu enerji dışarıdan temin edilebilen bir şey değil. Önce bunu anlarsak bir sonraki videolarımda, bir sonraki çalışmalarımızda bunu daha da geliştirerek tüm yaşamınızı işinizden hayatınıza kadar canlandırabilirsiniz.